Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en uzun kaykay yerinden aşağı iniyorum. Geldim. Nasıl düşünüyoruz? Ölürsem. Uy! Oy! Arkadaşlar uçuyoruz. Oh, shut the Arkadaşlar şimdi sizlere öyle bakın. Bu manevraya bakın. Herkes bunu böyle yapar. Bunu böyle yapar. Böyle yapar. Böyle yapar. Ama ben hepsini böyle yaparım. Arkadaşlar şimdi bir fotoğraf çekineceğiz. Ve sonra videoyu kapatacağım şu an. Arkadaşlar tam havadayken uy nasıl çektim? Arkadaşlar videoyu Mert'e gönderiyor. Bak havada nasıl çektim. Fotoğrafa bak. Dünyanın en havalı fotoğrafını ben çektim. Kapalı Kaykay Parkı. Neyse videom bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geliş saati yetmiş altı saat.